Evet, İskoçya'dayız. Çok sevdiğim enteresan yerlerden bir tanesi. Daha önce 2-3 kere gelmiştim ama otomobil kullanmaya daha bir kere geldiğimi hatırlıyorum. Yine soldan direksiyonlu bir Avrupa otomobiliyle birlikteyiz. Audi Q3. Birazdan Sinan Koç'la birlikte bu otomobili test ediyor olacağız. Arkamda çok enteresan kokusunu alabilmenizi isteyeceğim bir alan var. Böyle belli ki gelgitinin de olduğu bir alan. Audi Q3'te neler değişti? Gördüğünüz gibi artık LED Matrix farların bu otomobilde kullanıldığını, bu segmentte ilk defa kullanıldığını söylüyor Audi tasarımcıları. Hatta başka markalara da benzetebilir misiniz? O sizin tercihiniz. İkincisi gördüğünüz gibi ızgara oldukça güzel ama esasında bu farların alameti farikası akşam belli olacak. 25.600 piksel varmış bunun içerisinde. Otomobil boyutlar olarak aslında çok da değişmemiş. Yaklaşık 4 santim uzamış. 2 metre 60 santime yakın bir dingil mesafesi var. 4 tane farklı jant seçeneği var. 17'den 20'ye kadar değişen 20 inçlik jant ve lastik uyumumuz var. Continental'den de kullanılıyor. Kupe formunda biliyorsunuz bu otomobilde oldukça belirgin. Çünkü Sportback versiyon. Türkiye'de de en çok satılan versiyon SUV versiyonu. Burada tahmin edebileceğiniz gibi yine bir spoilerimiz var otomobilde. 488 litrelik bir bagaj var. Bence otomobilin arkası enteresan. Bütünleşik bir stop yerine iki tane ayrı stop grubu kullanılmış. İnce, oldukça ince. Herkes böyle koca koca stoplar kullanırken oldukça ince kullanmışlar. Şöyle sizin için bir elektrikli bagajımızı da açalım. Yükleme eşiği konusunda bir sıkıntısı olmaması lazım otomobilin. Çünkü direkt burada bakın boş bir alan yapmışlar. Bagaj da iki bölmeli. Hemen şöyle sizlere göstermiş oldum. Bagaj oldukça yüksek açılıyor. Yerden oldukça yüksek otomobil. Yani şöyle bakın. Hiç fena gözükmüyor. Yine bir bilgi daha vereyim. Benim boyum yaklaşık 1.80. Bu otomobilin yüksekliği de 1.58. Böyle arkaya doğru bir oturalım. Kendi sürüş pozisyonumda arkası böyle. Şapkayı da çıkartayım. Arka tarafta bir tık daha böyle baş mesafesi açıkçası beklerdim ama diz mesafesi konusunda bir sıkıntı yok. İki tane buraya Type-C giriş yapmışlar. İklimlendirme fanları yine burada. Koltuğun arkası falan. Yani bir sorun yok burada. Kol dayamayı da göstereyim. Bunu da seviyorsunuz. İçinde iki tane bardaklık var. Çok yumuşak hissiyatlı. Bunu beğendim. Cam tavan otomobilimiz yok. Çünkü bu ilk üretim ama cam tavan Türkiye'ye gelecek versiyonda olacak. Gelin size bir de kokpiti göstereyim. Hemen start butonuna bastım. Çalıştı. 1.5 litrelik 150 beygirlik otomobil. Bakın güzel bir şey göstereceğim size. Burada bir çevirmeli buton yapmışlar. Bu sizin sileceğinizi çalıştırıyor. Burada bir buton var. Bak bu artık sinyal. Burayı birazcık da ergonomik yapmaya çalışmışlar. Öyle söylüyorlar en azından. Burada alan açmak için. Bunu da güzel yapmışlar. Yine bakın cruise control'ü de buradan ayarlayabiliyorsunuz. Ama enteresan olay, bence en enteresan kısım bu. Vites seçiciyi buraya koymuşlar.
Burada. Yukarı aşağı hareket edebiliyorsunuz. Ama bir şeyi beğenmedim. Geri görüş kamerasının çözünürlüğünü açıkçası biraz beğenmedim. Belki Türkiye'ye gelecek versiyonda birazcık daha iyi olabilir. 12.8 inçlik ekranda bana dönük. Bakın burada enteresan bir şey göstereceğim. Şu malzemeyi biz Sinan'la sürüş esnasında çok beğendik. Üzerine birazcık daha konuşuyor olacağız. Sürüş modlarını falan hepsini detaylı olarak videoda anlatıyor olacağız.
Garip. Kol yok ya. Böyle şey.
Çok acayip canım.
Sadece bir düğme gibi. O hoşuma gitti o şey.
Ben bu kısma alıştım ha. Yani onu beğendim.
Evet. Yok o kısmı güzel. Ama Audi'nin o premium iç mekanını bulamıyorum ben yeni modellerde. A4'te de A5'te de öyle. Bunda da öyle.
Bana da o eksik geliyor. O hissiyat eksik.
Yani büyük downgrade var orada. Hakikaten yani.
Eski Audi kullanıcılar için evet, tartışmasız yani. Ki ben de sen de kullandın.
Evet.
Hani o zamanlar otomobiller o Volkswagen grubunun en tepesi olduğunu hissettiriyordu. Şimdi biraz o eksiklikler var. Skoda bile çok iyi canım.
Şimdi yani tabii şu an hepsi eşitlendi gibi. Şimdi Tayron da çok güzel.
Evet.
Aynı ekranlar, aynı şey.
Evet.
Audi orada en belki grupta kan kaybeden olabilir. Şey olarak, o algı olarak.
Bir de dışarıda söylediğin doğru yani o geri dönüştürüm malzeme hissiyatı senin elindeki avantajı kaybettirdi.
Tabii.
Çünkü herkes aynı şeyi kullanmak zorunda kalıyor o zaman.
Aynen öyle. Bu sefer de Çinliler geliyor işin içine. Aynısını yapıyorlar, daha iyisini yapıyorlar.
Ki Çinliler de malzemeye hiç acımıyorlar yani.
Tabii. Zaten abi bu malzemelerin de çoğu Çin. Yani <laughs> onun için
Bu arada çok önemli. Sağda olmak çok enteresan bir hismiş ya.
değil mi?
Ha.
Direkt böyle.
Sürekli aynalarla
Ben Kıbrıs'tan alışığım. Benim araba da sol direksiyonlu, trafik tersti. Şu an rahatım yani.
ben de rahat. Bir şey olmaz.
Sadece tersten gidiyoruz.
Ya biraz öyle yani.
<laughs>
Ters gidiyor gibiyiz.
Yani arabada en çok bu çubuğu sevdim diyebilirim. Bu direksiyonla beraber hareket edip o çok hoşuma gitti. Bu rahat yani o vites seçici falan.
Şu multimedya ekranı da beğendim ben. Yani bütünleşik ya, yekpare ya. Yani daha da büyük saçmalamamışlar mesela. Bu yeterliden büyük bence.
In 600 yards, use the
Bayağı büyük bu.
Ama
roundabout at the first exit.
Şuralar niye boş?
çok fazla boşluk var.
Ha, onu diyecektim. Bak burası da boş. Burası bence yani 1-2 inç var boşluk alanlar.
In 1,400 yards, use the roundabout at the second exit.
Var var. Bir inç var. Bir, bir buçuk inç var.
Var kesin. Baksana boşluklar var yani.
Çünkü şu ortası ya çok boş.
Orası çok boş.
O bu boşluk da kötü duruyor. Yani buraya belki Audi yaz yani. Hani Quattro bir şey yaz. Tahtamsı, ahşapımsı şey güzel.
Bu güzel. Yani malzemesinin ne olduğunu anlamasam da hissiyatı güzel böyle. Bu da güzel.
Bu arada 20 inç jantla araba çok konforlu olduğunu söyleyemem. Biraz biraz sert ve yol gürültüsü.
Evet işte ben de onu sana söyledim. Yani bir 18-19 sanki daha iyi olabilir ya hissiyat gibi.
Aynen öyle. Yani
Tamam, büyük jant çok güzel gösteriyor da işte konfordan çok, çok çalıyor.
güzel gösteriyor ama yani o kafaları ben geçtim artık.
Çok çalıyor konfordan.
Aile arabasında abi konforum öncelik.
Konforlu olacak. 18'de küçük değil ki ya.
Değil canım 18'de.
Biz 13 inçlik arabalarla geziyorduk ya.
Benim Kuga da 20 mesela sert. Yani 19 olsa daha iyi.
Aynı şeyi ben de yaşıyorum. Aynı şeyden muzdaribim.
Tamam çok güzel gözüküyor ama bir yere kadar.
Evet.
Plug-in hibriti çok mantıklı olabilir bu otomobilin. Yani hem
Bayağı da enteresan yani. 25 kilowattın üzerinde bir kapasitesi var. Brütte, nette 19.8, 119 kilometre elektrikli menzil.
evet
Çok acayip ya.
120 kilometre. Yani şöyle 80 yaparsın. 80 kilometre
Tabii. 80 benim 2,5 günüm falan.
tabii tabii şehir içinde çok iyi iş görür. Şöyle basayım bakayım.
Bas bakalım.
Bu kadar. Ya şöyle günlük kullanım için hayli hayli işini görür. 7 ileri bir çift kavraması var.
Şanzıman güzel. Zaten 0-100'de sakin bir otomobil. 9.1 saniye.
Evet yani öyle hızlı bir şanzıman. Akıyor gidiyor ama öyle bir performans yani plug-in hibrit olsun isterdim.
Yok.
O performansı almak isterdim bunda mesela.
Tabii. Bu önden çekişli zaten. Plug-in hibritler 4 tekerlekten çekişli.
Ha bir de o var tabii.
Quattro, o da farkı var.
Şimdi artık 150 beygirler falan bir tık az gelmeye başladı yani.
Az geliyor. Şimdi herhangi bir elektrikli otomobil 200 beygirden başlayınca bizim konvansiyonel eski arkadaşlar da gözümüzde kuvvetsiz gibi geliyor. Yoksa bu otomobil hatırlıyorsun, bu ilk 1.5'te çıktığın zaman off diyorduk işte, bir de bunlar da hatırlıyorsun iki silindiri kapatıyor falan filan, ne teknoloji demiştik.
Aynen öyle. Tabii. Hayır. Şeyde güzel hala. Octavia'da, sedanlarda o 150'lik motor hatta Fabia Monte Carlo'da falan var.
O onda çok iyi.
Warm hatch yani araba.
Onda çok iyi yani, evet.
Bayağı yürüyor. 240 yaptım ben o arabayla.
Tabii. Bunun zaten biliyorsun maksimum hızı 209 kilometre civarlarında.
Ha, 209 bu daha mütevazı kalıyor. SUV sonuçta.
Sakin. Evet.
Ha çok ihtiyacın var mı? Araba yüklüyken biraz yokuş falan biraz da basıyorsan evet ihtiyacın var tabii ama normal %98'lik senaryoda gerek yok.
Ya aynen öyle. SUV ve Sportback versiyonlar olarak gelecek. Tabii yine Türkiye'de SUV versiyon çok daha fazla satacak.
Evet,
Onu da söylediler bize. Kasım ayında Türkiye'de olacak. Bunun da bilgisini verelim.
evet. Bu arada süspansiyonları güzel arabanın. Evet biraz yol gürültüsü ve şey var ama gövdeyle uyumu ve mücadelesi çok güzel süspansiyonun.
Uyumlu değil mi? Uyumlu çalışıyor.
Darbe emişi,
Zaten onu sunumda da anlattılar. Yani sen de dışarıda anlattın.
çift valfli bir
Çift valve yapmışlar. İyi absorbe ediyor bütün yoldaki küsuratları, sorunları. O açıdan da hakikaten iyi.
Tabii bu opsiyon bir sistem. Bizde de olur mu o bilmiyorum. Bakmak lazım.
Ya donanım seçeneği belki eklerler. Ben Avrupa fiyatına baktım. 44.600 euro bantlarında Almanya fiyatı. Türkiye'deki fiyatına da baktım.
5000 euro.
4.3 milyondan başlıyor şu andaki versiyon.
Bu da o zaman 5-6 arası.
Yani inşallah 5'lere çıkmaz.
Ya %10 pahalı olsa
E tabi dediğin gibi hiçbir şey olmazsa 5'e yaklaşmış oluyor.
5'e %10 olur bir koyarsın.
4.8. Ben de 4.805 bandı bekliyorum.
Tamam yani. Yalnız doğa muhteşem.
Acayip ya böyle Karadeniz ya.
Karadeniz.
Vallahi temiz Karadeniz gibi.
Vallahi öyle. <laughs> Aynen. Bir farklılığı temiz, daha temiz olması. Adaptifimiz var. Şöyle kontroller çok güzel. Çok içgüdüsel. Şöyle bildiğimiz. Hatta otonom 2 buraları dönüyor artık. Zaten dönüyordu.
Dönüyor evet.
<laughs> Bir değişiklik yok. Ya bir değişiklik yok işte.
Evet ya.
Hani ya şu da farklı ya bir bak arabada en değişik ve gerçekten şey buldum şu çubuk.
Şu çubuk. <laughs> Aynen öyle.
Başka yani böyle wow Audi yapmış be Q3 aklımda kaldı ben alayım bu arabayı diyeceğim heyecan unsuru artık çoğunda yok bu arada.
Maalesef. Yok. Bu buna özgü değil. Çok doğru söylüyorsun ya.
Değil.
Mesela Mercedes müşterileri de aynı şeyden muzdarip. Güzel döndü.
Aynen. Güzel dönüyor evet. Güzel dönüyor.
Yani Mercedes de aynı şeyden şikayetçi. Biraz orada BMW bir şeyler yapmaya çalışıyor. Artık yeter artık Sinan dedi sana.
Evet. Ya ama gayet güzel çalışıyor.
Yok güzel döndü evet.
Sonra zaten acil durum freni falan yapıyor çok tutmadığın zaman.
Ya bu arada yine izleyicilerimiz yani merak ediyorsa özellikle bizim az önce beğenmediğimiz geri görüş kamerasının bir özelliği olarak 50 metreye kadar geri tarayıp çıkabiliyor. Ama biliyorsun kazalarını izledik bunda.
Bunu hayır. Benim en sevdiğim özelliklerden bir tanesi. BMW çok iyi yapıyor bunu çünkü. Bir lansmandaydı. Tayron olabilir. Tayron'da dedim ki benim yani otomatik park falan geç. Kimse kullanmıyor. Benim en çok kullandığım şey geri sürüş asistanı demiştim. Adam da demişti üzerinde çalışıyoruz. Bak şimdi görüyoruz.
Çalışmışlar.
O dayı gazlıyor. Bak yabancı yerdeyiz.
Yabancı yerdeyiz.
Yanlış. <laughs> Gazlarım, sıkıntı yok.
Yoksa seni
Ben alışkınım. Yaris GR'la sağ direksiyonla gazlamıştık.
sağdan olsa daha da rahat edersin burada.
Aynen sana sıkıntı.
Zaten alıştıkça ben artık alıştım.
Sana büyük sıkıntı.
Ben evet biraz şey olur. Gerilirim ama bir şey olmaz.
Aynen.
Alıştım artık.
Aynen. Burada ekranlar güzel. Şöyle devir gösteriyor. Full ekran oluyor. 8,5 bir tüketimi var. 35 milin ortalaması. Zaten bu ya işte 9 litre 10 litre yakar şehir içi.
Bence de 9 demek lazım buna.
Aynen.
Biz çünkü şu anda hiç trafik çekmedik.
Tabii tabii.
Yani mesela ne isterdim bu arabada? Şu piyano siyah olmasın. Şöyle güzel alüminyum detaylar olsun. Audi'ye yakışır. Hep nedense böyle Audi ve alüminyum bana sanki bir geliyor.
Değil mi? Şurada normalde bir Audi Quattro bir şey olması hissediyorsun bunu, istiyorsun yani.
Çünkü ha tabii bir de hep o bizim yıllarımızda alüminyumla çok özdeşleşti.
Tabii.
O R8'i yaptıklarında, Le Mans arabasını yaptıklarında hep böyle bir de alüminyum şasisi vardı tabii.
Tabii.
A4'te falan, B9'larda. Öyle olunca hep bir alüminyum görmek istiyorum arabada ama evet.
Şu plastik mutlu etmiyor yani. O çok net.
Yok abi, o plastik direkt downgrade.
Yani otomobilin üstüyle, şu kısmının üstüyle altı arasında bence bayağı bir fark var.
Kusura bakmasın. Var.
Burası çok hakikaten güzel yapmış ama buralarda böyle o premium hissi. Hani A3 olsa kabul ederim de Q3 olunca bir tık daha iyisini istiyoruz.
Evet. Sonuçta Q3 yani bu artık.
5 milyon be.
Heh, 5 milyon.
<laughs> Öyle düşün yani.
Şimdi neler neler alınıyor. Tabii sıfır fiyatlar artık fecaat. Her zaman olduğu gibi. Gitgide daha da artıyor. Sonos Faber ses sistemi var.
Öncekilerde de vardı. Gayet de güzel.
Tabii bunlar güzel çalıyor ama isim tabii. İçi içinde normal.
Zaten evet o farklı. Hep onu izleyicilere hep onu söylüyoruz yani. Hani nasıl atıyorum BMW'nin 1 serisi de var, 7 serisi, 8 serisi var. Audi'de A3'te var, A8'de var.
Evet.
Sonos Faber'in de, Harman Kardon'un da, Bang & Olufsen'in de seri serisi hepsi yani. En düşüğünü de takıp bu logoyu takabiliyorlar. Ama acayip bir otomobile, acayip müzik sistemi takabiliyorlar.
Tabii.
O yüzden hani iyi bir müzik sistemi istiyorsanız hakikaten onu da iyi inceleyin diye tavsiyede bulunalım.
Kasım ayında da yollarımızda Q3'ü göreceğiz. Şimdiden hayırlısı olsun. En çok satan ikinci modelmiş. Bakalım satışlar nasıl olacak, fiyat ne olacak göreceğiz. Bizim şimdilik İskoçya'dan, Glasgow'dan söyleyeceklerimiz bu kadar. Güzel memleketmiş. Çoluk çocuk da gelinir. Bugün müzeye falan gittik. Vallahi direkt çocuklar aklıma geldi.
Değil mi?
National Museum'e gittik Edinburgh'da. Çok güzeldi. Tavsiye ederim.
Bir de acayip bir üniversite şehri, onu da söyleyelim.
Tabii üniversite falan.
Hani
Zaten Harry Potter her yer.
hakikaten yani bir şey <laughs> şehir baştan sona Harry Potter nerede yazıldı, nerede kahve içti, nerede konakladı, nerede yattı, nerede kalktı
Aynen. Vallahi inşallah çocuklar böyle yerlerde okurlar üniversitelerini diyoruz ve veda ediyoruz.
diyoruz ve buradan veda ediyoruz.
Diğer videolarda görüşmek üzere diyoruz.
Hoşça kalın.
Bay bay.